Z Sahne Radyo Tiyatrosu sunar. Bir Picasso Lütfen. Yazan Jeffrey Hatcher. Çeviren Şükran Yücel. Pablo Picasso Abdullah Özdemir. Bayan Fischer İrem Öztürk. Anlatıcı Sezgin Özteke. Süpervizör Melih Kibaroğlu. Pablo Picasso elli dokuz yaşında. Paris'te sonbahar mevsiminde giyilebilecek, kişiliğine uygun bir kıyafet giyer. Başında bir şapka vardır. Bayan Fischer otuz yaşlarında. Çekici, soğuk görünümlü. Önce onu üstünde trenç kotuyla görürüz. Başında bir bere vardır. Çok resmi görünüşlüdür ama üniformalı değildir. Ressam çantasına benzeyen büyük bir çanta taşır. Zaman bin dokuz yüz kırk bir Ekim ayı sonunda fırtınalı, soğuk ve yağmurlu bir öğleden sonra. Yer: İkinci Dünya Savaşı'nda Alman Nazi ordusunun işgal ettiği Paris. Sacré-Cœur Kilisesi yakınlarında çok işlek olmayan bir sokak. Dışarıdan bakıldığında terk edilmiş gibi gözüken eski bir binanın mahzeni. Bölüm bir. Kirli tuğla duvarlar, çelik kapı, pek çok gri raf. Uzun boylu birinin dahi zor yetişebileceği demir parmaklıklı, iki tane küçük havalandırma penceresi olan loş ışıklı pis bir mahzen. Farklı büyüklükte birkaç tuval mahzenin duvarına dayanmıştır. Tuvallerin sadece arkalarını ve çerçevelerini görürüz. Naziler tarafından gasp edilen küçük heykelcikler ve sanat eserleri raflarda bulunmaktadır. Ortada boş bir tahta masa vardır. İki yanında iki sandalye durur. Picasso sandalyelerden birinde oturmaktadır. Karşıya bakar, şapkası elindedir. Umutsuz görünür. Picasso içini çeker. Saatine bakar, tekrar içini çeker. Etrafına bakınır. Şapkasını masaya fırlatır ve öfkeyle ayağa kalkar. Raflara ve duvarlara bakar. Arkası dönük resimler ilgisini çeker. Tanıyormuş gibi birine doğru bir adım atar, durur. Birkaç adım daha atar. Ortadaki büyük kapıya doğru omzunun üstünden bakar. Hiç ses yoktur. Çerçeveye hafifçe dokunur ve çerçeveyi kendine doğru çeker. Ne olduğunu görmek için resme doğru eğilir. Ayak sesleri duyulur. Picasso sıçrar. Resmi tekrar duvara dayar. Çabucak sandalyesine döner ama oturmaz.
Bayan Fischer içeri girer. Ortadaki masanın yanına yere taşıdığı büyük çantayı koyar. Bayan Fischer Picasso'nun karşısındaki boş sandalyeye oturur.
Senyor Picasso.
Si. Oui. Ya.
En iyisi Fransızca konuşalım. İkimizin de ikinci dili. Oturmaz mısınız?
Ayakta durmayı tercih ederim.
Şapkanız.
Burada uzun kalmayı düşünmüyorum.
O yüzden değil. Bir bayanın yanındasınız.
Görüyorum.
Benimkini çıkarmamı aldırmazsınız değil mi? Lütfen oturun.
Tutuklandım mı?
Nereden çıkardınız bunu?
İki adam yanıma geldi ve onlarla birlikte gitmemi istediler.
Polis miydiler?
Açıklamadılar.
Öyleyse tutuklandığınızı da nereden çıkardınız? Yoksa bir suç mu işlediniz?
Ben hiçbir suç işlemedim.
Hepimizin şöyle ya da böyle bir suçu vardır senyor. Mesele bunu kitabına uydurmakta. Sizin yanınıza geldiklerinde karşı koymamışsınız.
Gerek görmedim.
Kuzu kuzu geldiniz demek.
Neden buradayım? Beni burada tutmak için kimden yetki aldınız?
Kültür Bakanlığı'ndan.
Fransız mı, Alman mı?
Ne fark eder?
Şu fark eder, siz Fransız değilsiniz.
Berlin bu işgal sırasında uluslarımızın arasındaki kültürel işbirliğini geliştirmeyi umut ediyor. Benim adım Fischer. Kültür Bakanlığı'na bağlı çalışıyorum. Arzu ederseniz yetki belgelerimi gösterebilirim.
Gerek yok. Haliniz tavrınız belli ediyor. Benden ne istediğinizi öğrenebilir miyim?
Öncelikle size birkaç sorum olacak. Oturun lütfen. Lütfen oturun.
Picasso oturur. Bayan Fischer gülümser ve çantasını açar. Bir paket sigara çıkartır.
Sigara içer misiniz?
Buradan çıkıncaya kadar dayanabilirim. Nasılsa uzun sürmeyecek.
Daha önce sorguya çekildiniz, değil mi Senyor Picasso?
İşgal kuvvetleri tarafından mı? Evet. Her hafta birkaç Alman stüdyomu ziyaret edip bacaya Yahudi sakladım mı diye bakıyorlar. Bazen resimlerime göz atıp fiyatlarını soruyorlar ama benim tarzım onların zevkine hitap etmiyor. Almanlar kedi köpek resimleri istiyorlar ya da Polonya manzarası.
Führer de resim yapıyor, biliyorsunuz. Manzara resimleri.
Evet ama onun sınır çizgilerini ihlal etme sorunu var.
Kişisel bilgilerinizden başlayalım mı? Yaşınız, doğum tarihiniz.
Bu niye gerekiyor ki?
Almanlar yazılı belgelere itibar eder. Lütfen, formalite icabı.
elli dokuz.
Doğum tarihiniz?
yirmi beş Ekim bin sekiz yüz seksen bir.
yirmi beş Ekim. Demek yarın doğum gününüz.
Evet.
altmış yaşına giriyorsunuz.
Alman hesabı diye buna derim.
Doğum gününüz kutlu olsun Senyor.
Ne kadar da incesiniz.
Nerede kutlamayı düşünüyorsunuz?
İzninizle şu işi bir bitirsek.
Tabii. En son adresiniz?
Grand Augustin Caddesi yedi numara.
Evli misiniz?
Bu çok zor bir soru.
Sadece medeni durumunuzu öğrenmek istiyoruz.
Bir kez evlendiniz değil mi? Olga Kolçova'yla. Rus balerin.
Rus olduğundan kuşkum yok. Balerinliği tartışılır. Diaghilev onu Birinci Dünya Savaşı sırasında getirmişti. Diaghilev yetenekli dansçıları yeğlerdi ama yeteneği olmayıp parası olanları da geri çevirmezdi.
Ne zaman evlendiniz?
Ben Olga'yla, daha doğrusu o benimle bin dokuz yüz on yedide evlendi.
Siz o sırada savaşta değil miydiniz?
İspanya savaşa girmemişti.
<laughs> Ama siz yirmi yıldır Fransa'da yaşıyorsunuz.
İspanya savaşta değildi. Olga ile ben bin dokuz yüz otuz yedide ayrıldık.
Boşandınız mı?
Hala uğraşıyorum.
Çocuğunuz var mı?
Bir oğlum var, Paolo.
Oğlunuz şimdi nerede?
İsviçre'de.
Onu oraya güvende olsun diye mi gönderdiniz?
Onu oraya etrafa zarar vermesin diye gönderdim. İki yıl önce bir kuyumcu dükkanını soydu. Bu işten yakasını kurtarmanın tek yolu akli dengesizliğini ispatlamaktı. Şimdi Bern'de bir klinikte esrar çekip hemşireleri beceriyor.
Madame Picasso da mı İsviçre'de?
Hayır, o Paris'te. Elimden gelseydi onu da bir tımarhaneye kapatırdım. Olga zır delinin tekidir. Paolo onun yanında zemzemle yıkanmış kalır.
Bir de evlilik dışı çocuğunuz var. Maria de la Concepcion.
Biz ona Maya diyoruz.
Paolo ve Maya. Başka çocuğunuz var mı?
Bildiğim kadarıyla yok.
Maya'nın annesi Mary Therese Walter. Size yakın mı?
Dördüncü Henry Bulvarı'nda.
Ve metresiniz Dora Moore. Önceki soyadı Markiewicz. Gazeteci, fotoğrafçı, sürrealizmin bayraktarı. Merak ettim, sürrealizmin bayraktarlığını nasıl yapıyor?
Abartıyorlar.
Peki o nerede oturuyor?
Savoy yolunda.
<laughs> Anlaşılan coğrafi olarak kadınlarla kuşatılmış durumdasınız. Siyasi bir derneğe veya partiye üye misiniz?
Ben siyasetle ilgilenmem.
Son soru. Resimlerinizi pazarlayan kişi bin dokuz yüz kırkta işgal başlarken kaçtı. Adı Paul Rosenberg'ti ve Yahudiydi.
Cinsi cibilliyeti beni ilgilendirmez.
Rosenberg'den önce resimlerinizi pazarlayan Daniel Henry Kahnweiler'dı. O da Yahudiydi. O da kaçtı. Ondan sonra siz de banka hesaplarınızın çoğunu İsviçre'ye transfer ettiniz. Bugünlerde altınlarınızı sabunluğunuzda sakladığınız söyleniyor.
Fransa'da bir süre kaldıysanız sabunun altından daha kıymetli olduğunu bilirsiniz.
Peki şimdilerde ne yapıyorsunuz? Son satışlarınız nasıl gitti?
bin dokuz yüz kırk Haziran'ından bu yana ne bir sergi açtım ne de bir eserim satıldı.
Ama hala resim yapıyor, boyuyor ve taşı yontuyorsunuz.
Aynı zamanda yiyor, içiyor ve sıçıyorum da.
<laughs> Anlıyorum. İşte bu kadar. Şimdi işimize bakalım. Yardımınızı umduğumuz bir konu var Senyor Picasso. Bazı şeyleri bizim için teşhis etmenizi isteyeceğiz.
Kimi?
İstediğimiz bir kişiyi teşhis etmeniz değil, bazı resimleri teşhis etmenizi istiyoruz. Bilirkişi olarak. Köşesinde imzası olan kişiye ait olup olmadıklarını kanıtlamanızı istiyoruz.
Bunlar benim tablolarım mı?
Bunların hepsi mi? Hayır. Sadece üçü. Sizin de bildiğiniz gibi sanat dünyasında sahtekardan geçilmiyor. Savaştan önce sahte ve taklit resim pazarı oldukça büyümüştü. Paris'te, Cenevre'de, Amsterdam'da.
Berlin'de pek yoktu ama. Herkes ressam olabilir ama bir resmin sahtesini yapabilmek için iyi ressam olmak gerekir.
Sahte Picasso pazarı diğerleri kadar gelişmiş sayılmaz.
Çünkü bazı ressamları kopyalamak daha kolaydır. Mona Lisa, Birinci Dünya Savaşı'ndan önce çalındığında hırsız bir sürü kopyasını yaptı ve önüne çıkan her enayi zengine kakaladı. New York'la Şangay arasında şöminelerinin üstünde bu hanımefendinin asıldığı en az elli milyoner evi vardır.
Siz, siz Mona Lisa'nın kopyasını yapabilir misiniz?
Evet, ama ben yaptığımda Mona Lisa'yı tanıyamazdınız.
Belki de tanıyabilirdim. Benim, benim kastettiğim bu tür bir kopyacılık değil. Çok ünlü bir tabloyu kopya etmezsiniz. Birinin çalışma odasına girince şöminenin üstüne bakıp ne garip senin de Guernica'nn varmış demeniz mümkün değil. Yani hayır, Guernica'yı kopya edemezsiniz. Sadece Guernica'ya benzer stilde başka bir resim yapabilirsiniz. Biçim ve içeriği taklit edebilirsiniz. Tablonun kendisini değil. Bunlar Picasso olabilir. Ama sadece siz bize gerçeği söyleyebilirsiniz.
Onları nereden aldınız?
Buradan, Paris'ten.
Çalıntı mı?
Kamulaştırıldı. Sahipleri onları terk etmişler.
Onları bırakmışlar mı?
İnanılır gibi değil, değil mi? Alman ordusu kapıya dayanınca adamlar en değerli Picasso tablolarını bırakıp kaçıyorlar. Sanata hiç saygıları yok.
Siz onları ele geçirdiyseniz ve sahiplerini de biliyorsanız bana ihtiyacınız yok.
Senyor Picasso, biz bir sergi açmayı düşünüyoruz.
İşgalden bu yana sergi açma iznim yok.
Evet, ama bazı şeyler değişebilir.
Sadece benim resimlerim mi olacak?
Karma bir sergi.
Ben karma sergilere katılmam. Başka kimler var sergide?
Miro, Ernst, Klee, Leger.
Matisse?
Hayır.
<laughs> İyi. Henry bizlerle pek geçinemezdi.
Bu sergi henüz duyurulmadı. Serginin sürpriz olmasını istiyoruz ve bu nedenle tanınmış uzmanları getirmedik. Onlar çenelerini tutamazlar. Ama sanatçının kendisi...
Evet, anlıyorum.
Öyleyse yardımcı olacaksınız.
Hayır, olmayacağım.
Almanların hayır kelimesinden hoşlandıklarını hiç sanmam.
Bayan Fischer, siz beni tutuklattınız. Kolumdan tutup Paris sokaklarında yürüttünüz. Bu mahzene zorla getirttiniz. Size yardım etmeyeceğim.
Korkarım edeceksiniz sen.
O nedenmiş sorabilir miyim?
Ben buradan koltuğumun altında bir Picasso ile çıkmak zorundayım. Siz de eğer buradan çıkıp gitmek istiyorsanız bana yardım etmek zorundasınız.
Doğum tarihinizi sadece formalite icabı sormadım. Siz Fransız yurttaşı değilsiniz senyor. Siz Fransa'da yönetimin hoşgörüsüyle kalıyorsunuz. İzin kağıtlarınız doğum gününüzde sona eriyor. İspanya'ya geri gönderilebilirsiniz. Eminim Franco sizin için çok güzel bir karşılama töreni hazırlar. Ya da Almanya'ya gidip çalışma kamplarımızı ziyaret edebilirsiniz.
Kopacak gürültüyü göze alamazsınız. Amerikalılar kıyameti kopar...
Amerikalılar Çekoslovakya'yı, Polonya'yı, Belçika'yı ve Paris'i almamıza ses çıkarmadılar. Picasso için mi kıyameti koparacaklar? Sizi uzun süreliğine hapse atma yetkim var senyor. Hem de fırça ve boyalarınızı yanınıza almadan.
Beni resim yapamayacağım bir yere tıkacağınıza beynime bir kurşun sıkın daha iyi.
Doğru, doğru. Bu seçenek de var.
Saat dörtte şehrin bir ucunda randevum var. Gecikmek istemiyorum. Üç tablo mu dediniz? Kimin eserleri? Cocteau'nun mu? Stein'ın mı?
Ha şöyle. Kendi portreleriniz. Ya da ona benziyorlar. Başlayalım mı?
Bayan Fischer duvarlardan birine doğru gider. Eğilir ve duvara yaslanmış resimlerden birini alır. Kara kalem çizilmiş bir yüzün bulunduğu çerçeveli küçük bir tablodur. Bayan Fischer bir resme, bir de Picasso'ya bakar. Picasso rahatsız olarak kıpırdanır. Bayan Fischer resmi Picasso'ya getirir. Arkası yarın. Z Sahne Radyo Tiyatrosu sundu.